Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın 26. haftasında Hoffenheim Mainz oynayacak. Hoffenheim şu an ligde 17. sırada ve hani Augsburg'u takip etmeye devam ediyor. Geçen hafta son sırada bulunan Fürth'ü mağlup ettiler 3-0. Ve biraz rahatlamış oldular. Çünkü puan kaybında fark hani 5 puan olacaktı. O bakımdan Hoffenheim geçen hafta galibiyeti çok kritikti ama yine beklenen bir bekleni veremeyen bir Hoffenheim var diyebiliriz. Mainz da geçen hafta beklediğim gibi Leverkusen'i mağlup etti. Onlar da hani üst sıralarda mücadele ediyorlar. Ben her zaman dediğim gibi çok hani beğendiğim bir takım. Yani takım hüviyeti çok iyi olan bir takım yani Mainz takımı. Bu maçta da ben Mainz'in deplasmanda da olsa galibiyete daha yakın taraf olduğunu düşünüyorum. Sizlere de önerim hani eğer taraf bahsi oynayacaksanız 2 olacak ama daha banko gelen bana bu maçta 2-3 gol aralığı olacak. Hani maç 2-3 gol aralığından dışarı çıkmaz diye düşünüyorum ben. 2-3 gol ilk tercihim. Taraf bahsinde ise maç sonucu 2.